Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Sezai. Bu videomda Maraş'ın yeni bölüm analizini yapacağım. Öncelikle Maraş'ı da çok güzel bir bölüm daha geride bıraktık. Ama ne yazık ki reytingler konusunda öyle bir cümle kuramayacağım. Maraşlı dizisinin 12. bölüm reytingleri 5,64. Geçen haftaya göre kıyaslarsak 1,84 gibi bir düşüş yaşamışız. İnşallah dizimiz hak ettiği reytinglere ulaşır diyoruz. Hemen analize geçiyoruz. Analize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Bu kanalda Maraşlı ve Ramo dizisi yeni bölüm tahminlerini yapıyorum. Siz de Maraşlı'yı seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu videoya like atın da Maraşlı'yı sevenleri görelim. Bunları yaptığımıza göre hemen analize geçebiliriz. Maraşlı Necati'nin hain olduğunu öğrenmesi çok iyi oldu. Bu devamlı tehdit edecektir bu konu üzerine. Yani bunu bunu yapmazsan seni açığa çıkarırım gibisinden tehditler savuracaktır Necati'ye. Savaşın da hamlelerini merak ediyorum baya. Gelelim Maraşlı ile Behram arasındaki meseleye. Behram Maraşlı'nın kendisini kandırdığını duyunca Maraşlı'ya saldıracaktır. Ama bu onun için hiç iyi olmayacaktır. Bu bölümde Behram karakterini yerle bir edecektir Maraşlı. Gelelim Maraşlı ile Mahur konusuna. Arkadaşlar birkaç bölüm olsa da Mahçel'i izleyemeyeceğiz. Bilal operasyonun doğru geçmesi ve kusursuz geçmesi için Mahur'a bir tür yalanlar söyleyecektir. Ve Maraşlı da bunu doğrulayacaktır. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Analizimiz sona ermiştir. Beni buraya kadar sıkılmayıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.